Merhaba arkadaşlar, sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Dersi birinci dönem birinci yazılı sorular ile karşınızdayız. A bölümü, aşağıda verilen bilgileri doğru veya yanlış olmasına göre işaretleyelim. bir. Hazreti Musa aleyhisselam ve Hazreti Harun'un mücadelesi Mısır topraklarında ve Sina Yarımadası'nda gerçekleşmiştir. Evet, doğru arkadaşlar. Özellikle Mısır'da bulunan firavunlarla mücadele etmişlerdir. iki. Günümüzde kullandığımız buzdolabından ütüye, bilgisayardan telefona, otomobilden uçağa daha birçok ürünün geliştirilmesi biyolojik yasalarıyla ilgilidir. Yanlış arkadaşlar. üç. Kader ve kazaya iman, Allah'ın ilminin sonsuz olduğunu, her şeyi kuşatan bir iradesi bulunduğunu ve onun kudretinin bütün varlıklardan üstün olduğunu kabul etmektir. Bu da doğru arkadaşlar. dört. Su yüz derecede kaynar. Kuralı kader kavramını ifade ederken yüz dereceye ulaşan suyun kaynaması da kazadır demiş. Doğru arkadaşlar. beş. İslam dinine göre Allah'ın emir, yasak ve öğütlerine insanın muhatap olmasının sebebi onun akıl ve irade sahibi olmasıdır demiş. Bu da doğru arkadaşlar. B bölümü, aşağıda yer alan boşlukları aşağıda verilen kelimelerden uygun olanını seçerek doldurunuz. bir. Mahlukatına maddi ve manevi her türlü rızkı bol bol ihsan eden anlamında Esma-i Hüsna'dan Allah'ın en güzel isimlerinden biridir. Tabii ki arkadaşlar Rezzak. iki. Allah'ın istediğini istediği gibi dilemesi ve seçmesi olan Allah'ın mutlak ve sınırsız iradesidir. Her şeye hakim olan, her şeyi içine alan iradedir. Külli irade diyoruz arkadaşlar. üç. Yasalar madde ve enerjinin oluşumu, yapısı, hareketi, değişimi ve maddeler arası ilişkilerle ilgili yasalardır. Fiziksel yasalar arkadaşlar. dört. Canlıların yaşaması için olmazsa olmaz bir nitelik taşıyan oksijenin bitkilerdeki fotosentezle sağlanması önemli bir biyolojik yasadır arkadaşlar. beş. Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak olan her şeyi takdir etmesidir. Bu da kader arkadaşlar. C bölümü, aşağıda verilen soruların cevaplarını birer cümle ile yazınız. bir. Tevekkül etmek nedir? Elinden gelen tüm gayreti gösterdikten sonra kalben Allah'a bağlanıp ona güvenmek, sonucu Allah'tan beklemek anlamına gelmektedir. iki. Ecel nedir? Dünya yaşamının sonu ve ahiret hayatının başı olarak nitelendirilir.
üç. Kaza nedir? Allah'ın daha önceden bilmiş olduğu ve takdir ettiği her şeyin vaktinin gelmesi suretiyle gerçekleşmesidir. dört. Sünnetullah ne demektir? Allah'ın tabiatı yaratıp devam ettirmek ve toplum hayatını düzenlemek üzere koyduğu kanunlardır. Cevabımız bu şekilde arkadaşlar. D bölümü Ayetel Kürsi'de hakkında bilgi verilen konulardan dört tanesini yazınız. Ayetel Kürsi'de Allah'ın özelliklerinden bahsedilir arkadaşlar. bir. Allah'tan başka ilah yoktur. Diridir. Her şeyin varlığı ona bağlı ve dayalıdır. iki. Ne uykusu gelir ne de uyur. üç. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. dört. O yücedir, mutlak büyüktür. E bölümü aşağıda verilen çoktan seçmeli soruları cevaplandıralım. bir. Kader Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak olan her şeyi takdir etmesidir. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda tanımı verilen kavramın sözlük anlamlarından biri değildir demiş. Burada arkadaşlar yaratmaktan bahsedilmiyor. Cevabımız A. iki. Böylece onları iki günde, iki evrede yedi gök olarak yarattı ve her göğe kendi işini bildirdi. En yakın göğü kandillerle süsledik ve onu koruduk. İşte bu mutlak güç sahibi ve hakkıyla bilen Allah'ın takdiridir. Verilen ayeti kerimede aşağıdaki kavramlardan hangisine değinilmemiştir? Allah'ın ilim, kudret ve kazasından bahsedilmiş ama tevekkül yani Allah'a güvenip ona bırakmadan bahsedilmemiş. Cevabımız D şıkkı. üç. O yedi göğü tabaka tabaka yaratandır. Rahman'ın yaratışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Bir kere daha bak, hiçbir çatlak ve düzensizlik görüyor musun? Verilen ayeti kerimede vurgulanan temel konu nedir? Arkadaşlar bakın burada yeryüzündeki, dünyadaki, evrendeki uyumdan bahsediyor. O yüzden cevabımız C şıkkı. dört. Verilen maddelerden hangileri fiziksel yasalar ile ilgilidir? Madde ve enerjinin oluşumu ile ilgili. Bakın bu fiziksel arkadaşlar. Deney ve gözlem yine fiziksel. Teknolojik buluşlar ve fiziksel yasalar ile ilgili. Bakın yine fiziksel yasa. Değişmez niteliklere sahiptir. Yine fiziksel yasa bir, iki ve üç D şıkkı. beş. Allah sizi topraktan sonra nutfeden yarattı. Sonra da sizi birbirinize eş kıldı. Onun bilgisi olmadan hiçbir dişi ne gebe kalır ne de doğurur. Verilen ayeti kerime için hangilerini söyleyebiliriz? Kaza kavramı için bir örnektir. Evet. Biyolojik yasalara vurgu yapılmıştır. Evet. Emek rızık ilişkisine değinilmiştir. Hayır arkadaşlar, burada çalışmak ve çalışmanın karşılığı ile ilgili bir bilgi yok. bir ile iki diyoruz. Cevabımız B şıkkı. altı. İnsan aklını kullanarak seçimlerde bulunur. Aklı sayesinde iyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı ayırt edebilir. Hak ile batıl arasındaki ayrımı fark eder. İnsan aklı ve iradesi sebebiyle tercihlerinde özgürdür ve bu tercihler sonucu ortaya çıkan durumlardan da sorumludur. Metindeki bilgilerden hangi sonucu çıkaramayız?
A. İnsanın cüzi irade sahibi olduğu, bunu çıkarabiliriz. Külli iradenin tercihlerde etkili olduğu, külli irade yok burada arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. yedi. Biz gökleri, yeri ve ikisi arasında bulunanları hak ve hikmete uygun olarak ve belirli bir süre için yarattık. Verilen ayeti kerimede kader ile ilgili kavramlardan hangisine değinilmemiştir? Külli irade, ecel, kaza burada var arkadaşlar. Ancak cüz'i irade yok. Cevabımız C şıkkı. sekiz. Bir işin başında, sonunda ve ortasında üzerimize düşen her türlü sorumluluğu yerine getirmeyi gerektiren bir durumdur. Hakkında bilgi verilen bu kavram hangisidir? Tabii ki tevekkül arkadaşlar. Üzerimize düşen tüm sorumluluğu yaptıktan sonra gerisini Allah'a bırakıyoruz. Buna da tevekkül diyoruz. dokuz. Dileme, tercih etme, karar verme ve bunlar için gerekli güç ve yeteneğe sahip olmayı ifade eden irade külli ve cüz'i olmak üzere ikiye ayrılır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi farklı bir kategoride yer alır? Arkadaşlar bakıyoruz buraya. Irkımız, anne babamız, doğum tarihimiz, nafile oruçlarımız. Bakın ırkımızı seçemiyoruz. Anne babamızı seçemiyoruz. Doğum tarihimizi seçemiyoruz. Ancak nafile oruçlarımızı kendi isteğimizle seçeriz. Cevabımız D şıkkı. onuncu soru. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O daima diridir. Bütün varlığın idaresini yürütendir. Onu ne uyuklama tutar ne de uyku. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. İzni olmadan huzurunda şefaat edecek olan kimdir? O kullarının önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bilir. Onlar ise onun dilediği kadarından başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun sonsuz kudreti gökleri ve yeri kaplar. Onları görüp gözetmek ona ağır gelmez. Gerçekten yüce ve büyük olan yalnızca O'dur. Ayetten Allah ile ilgili hangi sonucu çıkaramayız? Geniş bir ilmi olduğu, bu var arkadaşlar. Zaten özellikle bahsediliyor. Yüce bir kudretinin olduğu, evet bu da var arkadaşlar. Öncesinin olmadığı ile ilgili bir bilgi yok. Cevabımız C şıkkı. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.